Merhaba Beyblade T R izleyicileri. Ben Takao. Bugün Penguen sıfır sıfır yedi ile birlikte Burst fırlatıcılarını karşılaştıracağız. Teorimize göre ilk dört sezondan fırlatıcılar hafif Beyblade'leri hızlı fırlatırken dördüncü sezondan sonra çıkan fırlatıcılar ise ağır Beyblade'leri daha hızlı fırlatıyor. İsterseniz şimdi testimiz için kullanacağımız Beyblade'lere bir göz atalım. Testimiz için ilk ve son çıkan Valkyrie'leri kullanacağız. Ama dayanıklılık testine daha uygun olsunlar diye ikisine de Survive isimli driver parçamızı takacağız. İsterseniz şimdi ağırlıklarına bir göz atalım. otuz iki nokta altmış sekiz, altmış dokuz nokta altmış sekiz. Görmüş olduğunuz gibi iki katından fazla bir fark var. Bakalım bu performanslarına etki edecek mi?
Videomuzun sonuç kısmına hoş geldiniz. Şimdi sizlerle elde ettiğimiz verileri inceleyeceğiz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Beyblade Burst jenerasyonu fırlatıcı çeşitliliği konusunda oldukça geniş. O kadar geniş ki daha test etmediğimiz birçok fırlatıcı bulunuyor. Ama biz elimizdekilerle size bir sonuç çıkarmaya çalışacağız.
Karşımızda iki tane tablo var. Bu tablolardan soldaki videoda gözükme sırasına göre hazırlandı. Sağdaki ise dönüş sürelerine göre hazırlandı. Tabloları incelediğimizde ilk gözümüze çarpan şey ağır olan Beyblade'in her zaman hafif olan Beyblade'den daha uzun süre dönmüş olması. Bu önceki jenerasyonlarda elde ettiğimiz bilgiye ters düşüyor. Çünkü biz biliyorduk ki Beyblade'in ağırlığı arttıkça dönüş süresi azalıyor. Burst'te bu durumun tam tersi olmasının sebebi bence Burst'teki ağır olan Beyblade'lerin aynı zamanda hafif olanlardan daha geniş olması. Bu da demek oluyor ki Beyblade'in ağırlığı dışarıda toplanmış, yani yavaşlasa bile dengesini daha uzun süre koruyabildiği için daha uzun dönüyor. Videomuzun başında bir iddiada bulunmuştuk ve demiştik ki ilk dört sezon fırlatıcıları hafif olan Beyblade'leri hızlı fırlatıyor. dördüncü sezondan sonra çıkan fırlatıcılar ise ağır olan Beyblade'leri hızlı fırlatıyor. Dönüş sürelerinden bağımsız bir şekilde konuşursak bence bunu kanıtlamış olduk. Çünkü ilk çıkan fırlatıcılar ağır olan Beyblade'leri hızlı döndürmekte zorlanıyor. Ama özellikle D B fırlatıcısı ağır olan Beyblade'leri önceki fırlatıcılara göre daha hızlı bir şekilde döndürmeyi başarıyor. Dönüş sürelerine baktığımız zaman bizi şaşırtan bir sonuçla karşılaşıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Digital Sword Launcher hem hafif olan Beyblade'i hem de ağır olan Beyblade'i rekor bir süreyle döndürmeyi başarmış. Belki hafif olan Beyblade'i diğer fırlatıcılardan daha hızlı fırlatıyor olabilir. Fakat ağır olan Beyblade'i Full Custom Bey Launcher'dan daha hızlı fırlattığını düşünmüyorum. Yani şunu demek istiyorum, hızlı dönen Beyblade her zaman daha uzun süre dönecek anlamına gelmiyor. Bence bunun en temel sebebi Beyblade'lerin aerodinamik açıdan iyi olmaması. Özellikle ağır olan Beyblade'ler geniş bir yüzey alanına sahip olduğundan rüzgarla olan sürtünmeleri fazla oluyor. Ve rüzgar sürtünmesinin fazla olmasından dolayı Beyblade'in dönüş süresi ekstradan düşüyor olabilir. Bu tabii benim teorim. Siz bu konuda bilgi sahibiyseniz lütfen yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Son olarak favori fırlatıcılarımdan bahsetmek istiyorum. Hafif bir Beyblade kullanacak olsaydım muhtemelen Digital Sword Launcher'ı tercih ederdim. Fakat özelleştirilebilir olmadığı için onun yerine alternatif olarak Light Launcher L R'de kullanılabilir. Ağır bir Beyblade kullanacak olsaydım da Full Custom Bey Launcher'ı tercih ederdim ben. Çünkü her ne kadar dönüş süresinde rekor kıramamış olsa da ben hepsinden daha hızlı döndürdüğüne inanıyorum. Sizler de kendi favori fırlatıcılarınızı yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.